Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Samsung Ecobubble 8 kilogramlık çamaşır makinesi nasıl test moduna alınır onu göstereceğiz. Hemen başlayalım. Bu şekilde panelimiz. Kanalımızda diğer panellerinde test modları var. Neyse, makinemiz kapalı olacak. Gider su hortumu ve şebeke suyu hortumu takılı olacak. Bakın, durulama ve sıkma. Bu iki tuşa basarken güç düğmesine basıyoruz. Bekliyoruz. Bu ekran çıktığında test moduna girmiş demektir. Peki testi nasıl yapıyoruz? Bakın, program tuşunu çevirdiğinizde farklı rakamlar, sayılar, yazılar çıkıyor. Test dediğinde başlat beklete bastığınızda testi alır ama bu kadar değil. Mesela spin. Basıyorsunuz. Kazanımız dönecek. Yüksek devirlere çıkacak. İçindeki suyu boşaltsın. Birazdan göreceksiniz. Başlat beklete bastığınızda ise bu testten çıkar. Neyse, geldik teste. Basıyorsunuz. Kazanı sağa ve sola döndürecek. Bu tuşlarla da su almasını sağlayabilirsiniz. Bakın. Şu an su alıyor. Bastığımda tuşa ön yıkama, ana yıkama şeklinde. Bakın bu tuşla su alma işleminin testini yapıyorsunuz. Her biri bir test yapıyor. Durulama. Yani durulama ile ilgili test yapıyor. Sıkma. Suyu boşaltıyor. Kullanacağınız tuşlar bunlar. Açma kapama tuşuna basarak test modundan çıkıyoruz. Videomu burada son veriyorum. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.